Merhaba ve hoş geldin. Bugün masamızda senin bizimle paylaştığın kaynaklar sayesinde Türk sinemasının en sevilen klasiklerinden birini Gerzek Şaban'ı parçalarına ayıracağız.
Evet, gerçekten de en sevilenlerden biri.
Belki 10, belki 20 kez izlemiş olabilirsin. Ama bugün o kahkahaların arkasındaki akıl oyunlarını, kamera hilelerini ve şaşırtıcı tesadüfleri ortaya çıkaracağız. Amacımız bu sohbetin sonunda filmi yepyeni bir gözle adeta bir sinema öğrencisi gibi izlemeni sağlamak.
Kesinlikle öyle. Çünkü bu tür filmler genellikle unutulmaz sahneleri ve esprileriyle zihnimizde yer eder. Ama yapım süreçlerindeki o zekice çözümler, yani dönemin kısıtlı imkanlarıyla nasıl harikalar yaratıldığı ve bu koşulların filmin ruhunu nasıl şekillendirdiği çoğu zaman gözden kaçan bir hazinedir.
Evet.
Gerzek Şaban da bu açıdan adeta bir ders niteliğinde.
İçi sürprizlerle dolu bir yapım diyorsun.
Tam olarak öyle.
O zaman hemen en temel, en bariz sorudan başlayalım. Çünkü kaynakları okurken benim de aklıma ilk takılan bu oldu. Filmdeki Kemal Sunal karakterlerinin adları Osman ve Seyfi.
Evet.
Film boyunca tek bir kişi bile ona Şaban demiyor. Peki filmin adı neden Gerzek Şaban? Yani bu bariz hatanın arkasında ne var?
İşte bu bir hata değil, tam tersine dönemin sinema endüstrisinin ne kadar pratik ve ticari düşündüğünün en net kanıtlarından biri.
Bir pazarlama taktiği yani.
Tamamen kasıtlı bir pazarlama taktiği. O yıllarda özellikle Ertem Eğilmez filmleriyle birlikte Şaban ismi artık Rıfat Ilgaz'ın yarattığı bir karakter adı olmaktan çıkmıştı, başlı başına bir markaya, bir komedi etiketine dönüşmüştü.
Anladım. Yani afişte Şaban ismini görmek yetiyordu.
Aynen öyle. İzleyicinin afişte Şaban ismini görmesi, o filmin bir Kemal Sunal komedisi olduğunu, güleceğini garanti ettiğini anlaması ve salona girmesi için yeterliydi. Yani karakterin adının Osman, Seyfi ya da Bilo olmasının hiçbir önemi yoktu. Önemli olan gişeyi garantileyen Şaban markasının gücünü kullanmaktı.
Bu inanılmaz bir ticari zeka. Günümüz marka yönetimi derslerinde okutulacak bir vaka analizi gibi resmen. Peki bu durum Kemal Sunal'ın kariyerini uzun vadede nasıl etkiledi? Hani bu Şaban markası onun farklı roller denemesinin önünde bir engel, bir tür tatlı bir hapishane oluşturmuş olabilir mi o dönemde?
Çok yerinde bir soru. Ticari olarak kesinlikle bir deha ürünüydü ama bu aynı zamanda o dönem eleştirmenler arasında Kemal Sunal hep aynı rolü oynuyor algısını da körükleyen bir stratejiydi.
Hmm.
Marka o kadar güçlendi ki bir noktada oyuncunun önüne geçti. Ancak Kemal Sunal bunu bir hapishane olarak değil, bir temel olarak kullandı bence. O saf, iyi niyetli ama kurnaz Şaban arketipinin üzerine farklı karakterler inşa etti.
Davaro'da, Kibar Feyzo'da yine o özü görürüz ama bambaşka sosyal ve politik bağlamlarda.
Anladım.
Dolayısıyla evet, bir yandan onu belli bir tipe hapsetme riski taşıyordu ama diğer yandan ona halkla inanılmaz bir bağ kurma ve o bağ üzerinden çok farklı hikayeler anlatma fırsatı verdi.
Markanın gücünü arkasına alarak farklı sulara yelken açmış yani. Çok mantıklı. Peki bu yetenekli kadronun sadece görünen yüzlerine değil, biraz da seslerine bakalım. Kaynaklarda okuduğumda çok şaşırdığım bir detay var. Filmin seslendirme kadrosu adeta bir yıldızlar geçidi.
Aa, evet.
Özellikle bir tiyatrocu çiftin filmdeki varlığı çok dikkat çekici.
Evet, bu Yeşilçam'ın ne kadar iç içe geçmiş, ne kadar kolektif bir üretim merkezi olduğunun harika bir örneği. Usta tiyatrocu çift Metin Serezli ve Nevra Serezli bu filmde mikrofon başındalar.
Kimleri seslendiriyorlardı?
Metin Serezli, mafya babası Lakerdar Recep'i canlandıran o heybetli duruşuyla Reha Yurdakul'u seslendiriyor.
Vay canına.
Eşi Nevra Serezli ise Osman'ın sevgilisi rolündeki Ülkü Özen'e ses veriyor. Bu durum o altın çağda seslendirmenin ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
Tabii, o zamanlar setlerde ses kaydı çok zordu.
Hem pahalı hem de zahmetliydi. Bu yüzden diyaloglar stüdyoda, daha temiz bir ortamda profesyonel tiyatrocular tarafından yeniden kaydedilirdi. Bu sayede hem ses kalitesi artıyor hem de karaktere bambaşka bir derinlik katılabiliyordu.
Yani bir karakteri iki dev sanatçı birden yaratıyordu. Biri bedeniyle, diğeri sesiyle. Müthiş. Peki filmde bir de kimliği meçhul bir oyuncu var. Hani şu kaynaklarda kıl kuyruk, gücük jön olarak tarif edilen karakter.
Evet, o da ilginç bir gizem.
Hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmiyormuş. Bu nasıl mümkün olabilir?
Sinema tarihimiz bu tür küçük gizemlerle dolu. O dönemin kayıt tutma alışkanlıkları günümüzdeki gibi değildi biliyorsun. Jenerikte adı geçmeyen, kısa bir rolde oynayan figüranlar veya yardımcı oyuncular zamanla unutulabiliyordu. Bu oyuncunun da tek bilinen izi, Almanya Acı Vatan filminde bir otobüs yolcusu olarak saniyelerle görünen bir an.
Belki de sinemayı bırakıp gitti.
Muhtemelen. Belki de bir heves olarak denedi ve sonra bambaşka bir hayata yöneldi. Bu bilinmezlik de o karakteri yıllar sonra daha ilginç kılıyor, bir şehir efsanesine dönüştürüyor.
Gerçekten de bir Yeşilçam hayaleti gibi. Ama kaynaklarda anlatılan bir hikaye var ki, bu tesadüf değil, tamamen gerçek ve inanılmaz. Filmin hemen başındaki banka soygunu sahnesi.
Aa evet, Cihat Tamer hadisesi.
O soyguncuyu canlandıran meğer çok ünlü bir oyuncuymuş ve o role girmesi tamamen bir şans eseri olmuş. Bize o anı anlatır mısın?
Bu Yeşilçam'ın ruhunu anlatan en güzel anekdotlardan biridir. O banka soyguncusu usta oyuncu Cihat Tamer'den başkası değil.
Olay tamamen şöyle gelişiyor. Cihat Tamer, Ankara'daki bir işinden dönüp Ataköy'deki evine doğru arabasıyla gidiyor.
Tamamen tesadüf yani.
Tamamen evinin yakınlarında bir kalabalık, kameralar, ışıklar görüyor ve bir film seti olduğunu anlıyor. Merak edip kimler varmış bir selam vereyim diyerek duruyor.
Ve sette Kemal Sunal ile yönetmen Natuk Baytan'ı görüyor.
Aynen öyle. Onlarla ayaküstü sohbete başlıyor. O sırada sette bir telaş var. Soygun sahnesi çekilecek ama soyguncuyu oynaması için anlaşılan figüran bir türlü gelmiyor, gecikmiş.
Eyvah.
Set ekibi bekliyor, zaman akıyor. Bunu gören Natuk Baytan ve Kemal Sunal, Cihat Tamer'e dönüp "Abi sen zaten buradasın, gelmişken şu rolü sen oyna da işimiz görülsün" diye rica ediyorlar.
İnanılmaz.
Cihat Tamer de o dostane ortamda arkadaşlarını kırmıyor, kostümü giyiyor ve o kısa ama akılda kalıcı rolü canlandırıyor.
Peki sonra?
Hatta işin en komik tarafı Kemal Sunal'ın oyuncak silahından üzerine sıçrayan kırmızı boyayla o vurulmuş haliyle paydos sonrası evine gitmesi.
Bu inanılmaz bir hikaye. Günümüzün aşırı planlı, menajerlerin, programların milimetrik hesaplandığı sinema dünyasında böyle bir şey hayal bile edilemez. Bu anı o dönemin sinema yapma biçimi hakkında bize ne söylüyor?
Bize o dönemin setlerin sadece bir iş yeri değil, aynı zamanda bir mahalle olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Planlanmamış, anlık gelişen olaylar, oyuncular arasındaki o samimi dayanışma ve pratik çözümler. Bir figüran mı gelmedi? Sorun değil. Sete selam vermeye uğrayan usta bir oyuncu hemen devreye girer. Hiyerarşinin daha az katı olduğu, herkesin filmin iyiliği için elini taşın altına koyduğu bir ortam. Bu tür tesadüfler filmlere beklenmedik bir renk ve paha biçilmez bir yaşanmışlık katıyor.
O setin ne kadar canlı ve organik bir yer olduğunu hissettiriyor resmen.
Kesinlikle.
Bu eldekilerle en iyisini yapma ruhu sadece oyunculuklarla da sınırlı değil anladığım kadarıyla. Yönetmen Natuk Baytan'ın mekan kullanımı ve kamera hileleri de bu ruhu yansıtıyor. Kaynaklarda okuduğumda aklımın durduğu bir hile var. Olmayan kahvane.
Evet, işte bu tam bir yönetmenlik dehası ve sinemanın bir illüzyon sanatı olduğunun kanıtı. Filmde Ayı Hamza'nın işlettiği bir kahvehane var biliyorsun.
Evet, mahallenin borçlandığı yer.
Mahalleli, onun borç senetlerindeki fahiş faizlerinden bıkınca biz de karşı kahveye gidiyoruz diyerek bir isyan başlatır ve hep birlikte kalkıp giderler.
Ama
Ama gerçekte orada ikinci bir kahvehane yok. Orası tamamen boş bir alan.
şaka gibi.
Yönetmen Natuk Baytan, kamerayı o kadar akıllıca bir açıyla konumlandırıyor Ve oyuncuları o kadar doğru yönlendiriyor ki biz izleyiciler orada gerçekten bir rakip kahvehane olduğuna tamamen ikna oluyoruz. Sadece oyuncuların bakışları ve diyaloglarıyla var olmayan bir mekanı zihnimizde inşa ediyor.
Yani tamamen seyircinin hayal gücünü kullanarak bütçeden ve zamandan tasarruf ediyor. Bu dahiyane. Bu hile sadece bununla da sınırlı değil sanırım. Kaynaklarda filmdeki neredeyse tüm iç mekanların aslında tek bir yer olduğu yazıyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bu, Natuk Baytan'ın ne kadar pratik ve verimli bir yönetmen olduğunun bir başka göstergesi. Filmde Seyfi sanılan Osman'a haraç verilen bütün o farklı gazino sahneleri, hatta diğer mafya babalarının Seyfi'nin ölümünü kutladığı o meşhur sahne, hepsi aslında tek bir mekanda, bir gazinoda çekilmiş.
Evet. Nasıl yani? Hiç belli olmuyor ama.
Peki bunu nasıl başarıyor? Aynı mekanı farklı dekoratif dokunuşlar, masa örtülerinin rengini değiştirerek, duvarlara farklı tablolar asarak, ışıklandırmayı ve en önemlisi kamera açılarını değiştirerek sanki bambaşka yermiş gibi sunmayı başarıyor. Seyirci olarak biz, "Aa, şimdi de başka bir mafyanın mekanına geldik" diyoruz ama aslında sadece kameranın yönü değişmiş oluyor. İşte sinemanın gücü bu.
Müthiş. Bu kısıtlı imkanlarla yaratılan illüzyonlar filmin temelini oluşturuyor resmen. Peki, gelelim o unutulmaz sahnelere. Kaynaklar Türk sinema tarihinin belki de en komik sahnelerinden biri olarak gösterilen altlarına kaçırma sahnesini özellikle vurguluyor. O sahneyi bu kadar özel kılan yönetmenlik dokunuşu neydi?
O sahne tam bir Natuk Baytan ekolü yansımasıdır. Baytan, komedinin matematiğini çok iyi bilen bir yönetmen. Filmlerinde genellikle aynı olaya tepki veren karakterleri toplu halde geniş bir açıyla göstermez.
Ne yapar peki?
Kamerasını tek tek her birinin üzerinde gezdirir, böylece her karakterin bireysel tepkisini, o anki yüz ifadesini, şaşkınlığını, korkusunu ve komik potansiyelini sonuna kadar kullanır. İzleyiciye her bir reaksiyonun tadını çıkarma fırsatı verir.
İşte o sahnede de tam olarak bunu yapıyor, değil mi? Mafya babaları karşılarında ölü bildikleri Seyfi'yi görünce korkudan aynı anda değil, teker teker sırayla altlarına işemeye başlıyorlar.
Değil, evet.
Kamera birinden diğerine geçiyor, ses efektiyle birlikte her seferinde komedinin dozu daha da artıyor.
Kesinlikle. Bu yönetmenlik tekniği komedide zamanlamanın ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Eğer hepsi aynı anda yapsaydı etki bu kadar güçlü olmazdı, bir karmaşa içinde kaybolup giderdi. Ama her birinin tepkisini ayrı ayrı görmek beklentiyi artırıyor ve gerilimi tırmandırıyor. Birincide gülüyoruz, ikincide daha çok gülüyoruz, üçüncüde artık kahkahalara boğuluyoruz.
Ve zirve noktası.
Ve sahnenin sonunda herkes işini bitirince kamera geniş açıya geçiyor ve Osman o meşhur zirveye taşıyan repliğini patlatıyor. "Taksim helasına çevirdiniz burayı."
Harika bir sahne analizi oldu bu.
Bu her bir karakterin komik anını izleyiciye tek tek hediye etmek gibidir.
Sadece bu tür bariz komedi unsurları yok, kaynaklar daha ince kültürel dokunuşlara da işaret ediyor. Mesela Osman'a ikizi Seyfi'ye yapılanları anlatırlarken birden arabesk bir müzik girmesi
Evet, o sahne.
ve sahnenin acıklı bir melodramaya dönüşmesi gibi. Bu basit bir müzik seçimi değil, arkasında başka bir anlam var sanırım.
Çok doğru, bu çok zekice bir gönderme. O dönem, 70'lerin sonu, arabesk filmlerin ve müziğin sinemada yükselişe geçtiği, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay gibi isimlerin gişe rekorları kırdığı bir dönem.
Tabii, arabesk furyası.
Natuk Baytan burada kendi komedi filminin içinde o yükselen türe tatlı bir gönderme yapıyor, bir nevi onun parodisini çekiyor.
Çok iyi.
Komedi filminin içine bir anlığına abartılı bir arabesk sahnesi sıkıştırarak hem o türle nazikçe dalgasını geçiyor hem de dönemin popüler kültürüne bir selam çakıyor. Bu da filmi kendi zamanının bir tanığı haline getiren, onu daha katmanlı kılan bir detay.
Ve son bir keyifli detay, tam bir göz kırpma anı. Kaynaklar, dikkatli izleyicilerin fark edebileceği bir sürprizden bahsediyor. Kabadayı Seyfi'nin mekanının duvarında asılı olan bir afiş.
Evet, bu sinemada şimdilerde Easter egg dediğimiz, yani izleyicinin dikkatini bekleyen küçük sürprizlerden biri. O duvardaki afiş yine başrolünde Kemal Sunal'ın oynadığı ve bir yıl önce çekilen Sahte Kabadayı filmine ait.
Aa, doğru.
Bu yönetmenin kendi filmografisine veya oyuncunun kariyerine yaptığı tatlı bir göndermedir. Filmler arasında görünmez bir bağ kurar ve dikkatli izleyiciler için de keyifli bir keşif anı olur.
Aa bak, Sahte Kabadayı'nın afişi. Demek filmin kurgusal dünyasının içine daha fazla çekilmeni, o dünyanın bir parçası olduğunu hissetmeni sağlar.
Tam olarak bu.
Gerçekten de öyle. Bugün Gerzek Şaban'a baktığımızda sadece kahkahalarla dolu bir komedi filmi değil, aynı zamanda kısıtlılıkları yaratıcılığa dönüştüren bir zeka, dönemin ticari koşullarını lehine çeviren bir kurnazlık ve sinemanın kendi kendisine göz kırptığı ince detaylarla örülmüş bir yapı görüyoruz.
Hı hı.
Bu kaynakları bizimle paylaştığın için çok teşekkürler. Sayende filmin katmanları arasında harika bir yolculuk yaptık.
Bu detaylar bir filmi izlerken sadece ne anlatıldığına değil, aynı zamanda nasıl anlatıldığına, yani o hikayenin arkasındaki ustalığa, emeğe ve zekaya odaklanmanın ne kadar zenginleştirici bir deneyim olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle.
Her sahnenin, her açının, her sesin arkasında bir düşünce, bir çözüm, bir hikaye var.
Ve bu analizi seni düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim.
O dönemin kısıtlı imkanlarıyla üretilen bu pratik ve yaratıcı çözümler, yani var olmayan kahvehaneler yaratmak, tek bir mekanı 10 farklı yer gibi göstermek, sete uğrayan bir dostunu anında filme dahil etmek, günümüzün neredeyse sınırsız teknolojik ve finansal olanaklarına sahip sineması için bir ilham kaynağı olabilir mi?
Güzel soru.
Yoksa teknoloji bu türden akıl oyunlarına ve mecburiyetten doğan o saf yaratıcılığa olan ihtiyacı tamamen ortadan mı kaldırdı?